Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber for yapısını kullanarak break ve continue komutlarını öğreneceğiz ve bu e, iki, iki tane örnek yapacağız bununla alakalı. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce kütüphanemizi tanımlıyoruz. Include dedim. Studio'yu tanımlayalım. Nokta h dedikten sonra hemen aşağı geçip int main diyerek fonksiyonumuzu da tanımlamış olalım. Ve en son süslü parantezimi açıyorum ve komutlarımı yazmak için artık hazırım. Şimdi ben ne yapacağım? İlk önce integer i'yi tanımlıyorum. For yapısını kullanacağımızdan dolayı. For'umu açtım, parantezimi koydum. For üçe ayrılıyordu hatırlarsanız. İlk neydi? Nereden başlayacağını söylüyordum. Dedim ki i birden başlasın. Noktalı virgül. İstiyorum ki i küçüktür ve eşit olmalı ona. Bu ne demek? Eğer biz burada eşittir'i koymasaydık onu dahil etmeyecekti ama eşittir dediğimiz için artık on da dahil oldu. Ve son olarak işlemleri buraya yapıyorduk son kısmı ve i'nin birer birer artmasını istedim. Hemen bir alt satırı geçip süslü parantezimi açtım. Şimdi biz burada aslında iç içe döngüleri görmüş olacağız. For'u açtıktan sonra içerisine bir if komutunu yazıyorum. Neden? Benim e, break komutunu kullanabilmem için birazdan anlatacağım size. If'i açmam gerekiyordu şu an. Açtım hemen. Dedim ki i sayısı eşittir eşittir beş olsun. Burada diyorum ki i sayısı beşe eşit mi? Mi, tamam. Ondan sonra break'imi yazdım ve kapattım. Bu ne anlama geldi şu an? Eğer i sayısı beşe eşit olursa, yani ekranda bir, iki, üç, dört, beş dediği anda break komutu sayesinde beşten sonrasını ekrana yazmayacak. Yani break nereye yazılırsa ondan sonra döngü devam etmez. Bu şekilde kafanızda kodlayabilirsiniz. Printf diyerek şu an e, işlemlerime devam ediyorum. E, diyelim ki i sayısı eşittir, ekrana bu, bu şekilde gözükmesini istedim. Yüzde d diyorum. E, ve virgülle i sayısını ekranda göstermesi gerektiğini programıma söyledim. Şimdi de çalıştıralım bakalım hemen. i bir, i iki, i üç, i dört yazmış. Fark ettiyseniz beşi yazmıyor. Çünkü beş olduğu an bitir dedim ben programıma. E, bir de şöyle bir alt satıra geçirelim bunları. Daha hoş gözüksün. Tekrar çalıştıralım. Tamam, gördüğünüz gibi beşte bitirdi. Dilerseniz bu sayıyı değiştirebiliriz. Yani ne olsun, bir de e, altıyı denemiş olalım. Gerçi çok farklı olmadı. sekiz yapalım bunu. Hemen bakalım. Evet, yediye kadar geldi. sekizi dahil etmedi ve sonrasındaki sayılar da ekranda gözükmedi. Break komutunu e, anlamış olduğunuzu düşünerekten şimdi continue komutuna geçiyorum. Continue komutu şöyle bir şey. Hemen şu break'i buradan ilk önce bir kaldıralım.
Yine for'u kullanalım. Ee, ne yaptık? İ'yi tanımladık. For dedik. Evet, birden ona kadar birer birer artsın. İstiyorum ki if, if'imin içerisinde i sayım benim beş olduğunda ya da ya da benim i sayım e, ne olsun dokuz olduğunda continue. Hemen ne olduğunu açıklayacağım size. Continue, tamam. Şimdi continue demek şu. Eğer benim sayım beş ise ve eğer benim sayım ya da eğer benim sayım dokuz ise sen bunları ekranda yazma istiyorum ben programımdan. Ee, ve şimdi çalıştıralım. Siz de görmüş olun. Şimdi bir, iki, üç, dört fark ettiyseniz beş yazmadı ama break gibi hemen kodlarımın devamını durdurmadı. Devam etti. altı, yedi, sekiz, dokuzu yine yazmadı ve onu tekrar yazdım. Yani farkı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Aslında çok fazla karıştırılacak bir şey yok. Break'te e, program artık devam etmez. Koyduğumuz koşuldan sonrası devam etmez. Continue'de de sadece belli bir koşul e, o sırada uygulanmaz ve devamı e, devam eder, yani döngümüz sürmeye devam eder. E, bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.